Merhaba, bugün sizinle pastane usulü mayalı poğaça yapacağız. Ben peynirli ve sade olarak hazırladım. Öncelikle mayayı aktifleştirmekle başlıyoruz. Instant maya kullanıyorum. Instant mayayı direkt hamura da karıştırabilirsiniz ama ben daha çabuk mayalanması için aktifleştiriyorum. Ilık suyun içerisine mayayı ve balı alacağım. Bal kullanıyorum şeker yerine. Bunun sebebi de mayayı daha çabuk aktifleştirmesi, daha hızlı aktifleştirmesi. 2 çay kaşığı dolusu mayayı koyuyorum ılık suyun içerisine ve 1 çay kaşığı da balı koyup karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum ve kabarmasını bekliyorum. 1 büyük çay kaşığı, ölçüleri her zamanki gibi açıklamalar kısmında yazacağım. Daha sonra unun içerisine tuzu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullandım. 5 su bardağı da un kullandım. Klasik su bardağı 200 mililitrelik. Daha sonra içerisine bir tarafta kabarmış olan mayayı ekliyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük olmuş üst kısmı. Unlu kısmının üzerine ekliyoruz. Daha sonra 1 su bardağı yine 200 mililitrelik su bardaklarından yoğurt koyuyorum. Yoğurdu da ekledikten sonra oda ısısında bekletip küp küp doğradığım tereyağını ekliyorum ve güzelce hamuru yoğurmaya başlıyorum. Başka herhangi bir malzeme eklemiyoruz. Evet, hamuru güzelce yoğurduktan sonra böyle hamur elinize yapışmayan ama yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Hamurun kıvamını anlayabilmeniz için ilk defa yapanlar veya mayalı hamurda çok başarılı olmayanlar için hamurun kıvamını gösterebilmek adına ben böyle oldukça oynadım hamurla. Hamuru tezgahın üzerine alın. Böyle tezgaha çok yapışmayan, elinize de yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra kaba alın ve böyle ılık bir ortamda en az 1 saat, çünkü bu tereyağlı bir hamur olduğu için kabarması biraz zaman alır. En az 1 saat güzelce mayalayın. Mayalandıktan sonra üzerini açın ve şekil vermeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle lif lif ayrılmış hamur gayet güzel mayalanmış. Aynı gördüğünüz gibi bu şekilde altlardan, kenarlardan ortaya doğru toplayarak şekil veriyoruz, yuvarlıyoruz ve tepsinin içerisine alıyoruz. Üzerine şöyle hafifçe bastırın. Böyle daha pastane poğaçası daha yassı olduğu için böyle yapabilirsiniz. Daha sonra artık bunları tekrar mayalamaya alıyoruz. Diğer tarafta hamurun kalan kısmını da peynirli olarak yaptım ben. 7 tane peynirli, 9 tane de sade poğaça çıktı. Tabii bu sizin vereceğiniz şeklin boyutuna göre çıkacak hamur farklı olacaktır. Yani adet farklı olacaktır. Böyle peynirlileri de ortasını açıp koyuyoruz. Yine tepside en az 1 saat mayaladım. Dediğim gibi tereyağlı bir hamur olduğu için biraz ağır bir hamur oluyor. Mayalanması normal poğaçalardan daha uzun sürebiliyor.
Evet, 1 saat mayalandıktan sonra poğaçalar artık kabardılar. Fırını bu arada 200 derece. Ben fanlı ayarda pişiriyorum. Benim fırınımda alt üst pişirince altını çok fazla pişirip sertleştiriyor. O yüzden fanlı ayarda pişirdim. Alt üst de yapabilirsiniz. Üzerine yumurta sarısının içerisine biraz yoğurt suyu ekledim ben. Daha sonra poğaçaların üzerine sürdüm ve böyle çatalla üzerinden geçtim. Bunlar da peynirliler. Peynirlilerin üzerine de aynı şekilde yumurta sürüp biraz çörek otu serpip pişirdim. Dediğim gibi 200 derece önceden ısıttığınız fırında pişirebilirsiniz. Fırından çıkarttığınızda ilk başta sert oluyor. Daha sonra oda ısısına geldikçe böyle yumuşak bir poğaçanız olacak. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak ve içi de aynı böyle lif lif olan bir poğaça türü, pastane poğaçası. Peynirli de gördüğünüz gibi bunun da iç dokusunu göstereceğim size. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğiniz için. Abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.